Emniyet kuvvetleri, bir de biz günlerce süren amansız takip sonunda bir esrar yuvasını basıyoruz ve esrar perdesini aralıyoruz.
Parayı getirdin mi lan?
Para hazır abi.
Ver bakayım. Bakayım da eksik lan bu para.
Abi mala ihtiyacım var, çok ters oyun, beni inletme.
İnle lan geber hayvan.
İşte bunlar.
Şunlar.
Şunlar.
Vallahi abi benim bir suçum yok.
Ne yapıyordunuz burada?
Arkadaşla sohbet ediyorduk abi. Severim kendisini.
Sen anlat bakalım.
Mal almaya gelmiştim.
Aldın mı malı?
Param yetişmedi. Beni bu adam alıştırdı. Önce bedava verdi, sonra parayla satmaya başladı.
Sen konuş lan.
Abi bu çocuğu alıştırmışlar anladın mı? Ben gördüm dayanamadım anladın mı? Baktım müptelası olmuş içim parçalandı anladın mı? Kendimi tehlikeye attım gittim buna mal buldum anladın mı? Tabii parasız vermiyorlar, ben de parayı bundan aldım anladın mı?
Anladım. Şimdi sen içeri giriyorsun. Toplumda senin gibi bir pislikten kurtuluyor. Sen bunu anladın mı?
Anlamadım. Bu işi bana değil de bu işin başındakilere anlatmak lazım. Ben bu zincirdeki en son halkalardan biriyim. Şimdi ben giderim, yerime bir başkasını korlar, iyi mi? İş benden bitse iyi, yukarıdakilere anlatmak lazım. Büyük vergi öderler, hayırseverler, okul yaptırırlar, yoksullar için dernek kurarlar. Ama bütün parayı bu işten vururlar ha, iyi mi? Ben senin söylediklerini anladım. Şimdi sen benim söylediklerimi tekrar anladın mı?